Nasılsınız hocam? Moldova'da mısınız?
Evet, Moldova'dayım. Herkes gibi biz de evdeyiz.
Orada durumlar nasıl hocam? Türkiye'den biraz daha farklı mı?
Yok, aynı sayılır. Akşamları sokağa çıkma yasağı var. Parklara veya kalabalık alanlara girmeme yasağı var.
Hı hı.
Para cezalar var. Burada tabii ki vaka sayısı biraz daha az ama bu da şeye de bağlanabilir. Yani burada test sayısı da daha az olduğu için yani net bir rakam, gerçekçi bir rakam ortaya çıkmamıştır.
Hı hı. Pekala hocam. Biraz futbol konuşalım istiyoruz. Çünkü bugünlerde biliyorsunuz çok fazla hastalıkla uğraştığımız için futbol bizleri daha fazla rahatlatıyor. Bir kaçış yolumuz aslında biraz da futbol. Kariyerinize başlamak istiyorum ilk önce. Sizin farklı bir kariyeriniz var. Türkiye'de işte Samsunspor'da, Fenerbahçe'de, Erciyesspor'da, Sivasspor'da farklı takımlarda çalıştınız antrenör olarak. Daha sonra bir yurt dışı bağlantılarınız oldu. Almanya'da çalıştınız, İran'da çalıştınız, Güney Kore'de çalıştınız, Azerbaycan'da çalıştınız, şimdi de Moldova'da çalışıyorsunuz. Çok farklı futbol kültürlerinden beslendiniz aslında. Bu sizin futbola bakış açınızı nasıl değiştirdi?
İlk önce böyle başlayayım konuya. Ben zaten her zaman dünya açık olan bir insan. Merak ediyordum kültürleri de.
Hı hı.
Bir insanın kendini geliştirmesi için de mutlaka başkalarından bir şeyler öğreneceği olduğunu düşünüyordum. Ben Türkiye'de çalışırken de bir şeyi fark ettim. Benim hoşuma gitmeyen bir durum. Nedir bu? Ben Türkiye'de devam etseydim bir kulüpten öbür kulübe sıçrama gibi devam edecekti. Bu da beni çok fazla mutlu edecek bir konu olmayacaktı.
Hı hı.
Onun için ben de hedef olarak dünyayı seçtim. Uluslararası piyasayı seçtim. O konuda da çalışmalarım başladım. Zor şartlarda da çalıştım. Belli bir isim yaptım. Bu isimden dolayı da daha rahat da takım bulma imkanım oldu. Ve bu şekilde de ne diyeyim yani özgüvenim yükseldi. Dünyada da çok iyi arkadaşlıklar kurdum. Değişik futbol kültürlerle tanıştım. Değişik düşüncelerle tanıştım. Bu da benim de insan olarak ve hoca olarak da gelişmemi sağladı. Şimdi bu da avantaj olarak bana geliyor.
Hı hı.
Çünkü çok rahat her kültüre uyum sağlayabiliyorsunuz. İnsanları daha rahat anlayabiliyorsunuz. Çünkü insanlar bir şeyi unutmuyor. Futbol, oyuncular robot değil, insandır.
Evet,
Onları anlamak lazım. Onların kültürlerini anlamak lazım. Onların dillerini konuşmak lazım. Onların güvenini kazanmak lazım. Bunu başarmadığınız sürece de futbolda da hoca olarak da bir yere varamazsınız. Şimdi örnek vereyim, Türkiye'deki duruma baktığınız zaman bir kulüpte çoğu zaman takımın yarısı en azından yabancı oyunculardan kurulu. Değişik kültürlerden, değişik
evet.
anlayışlardan bunları birleştirip bir takım yaratmak gerçekten zor. Siz de ama tek Türkiye'de bulunduğu sürece, tek Türkiye'yi tanıdığınız sürece tabii ki tek Türk mentalitesiyle yola çıkarsınız ve bazı oyuncularla mutlaka da sıkıntı yaşarsınız. Ve yurt dışına gittiğiniz zaman hoca olarak da aynı sıkıntıları yaşarsınız. Yani bunları hepsini aştığımı düşünüyorum. Bu konuda da çok rahatım ve gittiğim her ülkede de ondan dolayı da çok rahat adapte olup başarılı olabiliyorum.
Peki hocam, nasıl oldu da yurt dışında çalışmaya başladınız? Yani Türkiye'de de kalabilirdiniz belki. Sizi yurt dışında çalışmaya ne sevk etti?
Açık ve net söyleyeyim, bizim büyüklerimiz. Nedeni de söyleyeyim size. Çünkü baktığım zaman da Türk piyasasında son 30 seneden beri hep aynı hocalardır. Yani bir takımdan öbür takıma, bu takımdan bu takıma. Bu da benim için çok fazla cazip bir durum olmayacağını düşünüyordum ben de. Yani bu sportif anlamda başka bir şeyler yaşamak istediğimi biliyorum. Bunu da ancak yurt dışında yaşayabileceğimi bildiğim için bu adımları attım. Yani birçok şey ortaya çıktı bundan dolayı. Yani çok değişik şeyler oluyor. Örnek vereyim size, Moldova'ya geldiğim zaman da aklıma benim kendi adıma tek gelen şey, yani bir Türk ilk defa bir yurt dışına bir milli takımı çalıştırıyor. Okey, buraya kadar hikaye normal.
Evet.
Ama bir baktım ki Arap ülkelerinde ve İran'da bu olay da manşet oldu medyada. Onlar değişik şekilde bakıyorlardı olaya. Onlar da ilk defa tarihte bir Müslüman, bir Hristiyan ülkenin milli takım başında. Yani bu boyutlar hep değişiyor bakış açısına bağlı olarak da. Bu da bana dediğim gibi hep olumlu döndü her şey.
Hı.
Yani insanlar ne yaptığınızı çok net fark ediyor. Ve ben de bu anlamda da doğru yolu seçtiğimi düşünüyorum. Ve bir umarım ki de özellikle genç nesil Türk hocalarına bu konuda da örnek olmuşumdur.
Evet, mutlaka hocam. Biz de zaman zaman denk geliyoruz. Daha fazla yurt dışına çıkıp çalışma imkanı bulan hocalarımız oluyor. Bizim ülkemizde de çok açık artık böyle şeyler. Futbolcular da olsun, hocalar da olsun yurt dışına gitmeyi tercih ediyorlar. Peki hocam, Moldova'dan teklif aldığınızda ne düşünmüştünüz ve gittikten sonra orada neler gördünüz?
Açıkçası Moldova'dan 2 sefer önce de teklif almıştım. Ama o zaman müsait değildim.
Hı hı.
Yani sözleşmem devam ediyordu. Bu sefer de denk geldi. Çok fazla düşünmedim çünkü yani örnek vereyim size. İlk maçım direkt dünya şampiyonu Fransa'ya deplasmanda. Bunu bir ay sonra olacağını düşünerek hiç kimse gitmez normalde ama ben hep olaya olumlu tarafına bakıyorum.
Evet.
Ben dedim ki yani böyle bir şey, böyle bir sportif mücadeleye girmek her hocanın isteyeceği bir şeydir. Yani kendini göstermek. Ha, ben buradayım. O zaman sen de göster ne yapabileceğini. Bu şekilde de hemen kabul ettim. Takımı da o şekilde de hazırladım. Bu şekilde de maça çıktık. Çünkü Uluslararası olduğunuz sürece o kadar çok maç oynuyorsunuz ki büyük statlarda önemli mücadele, önemli derbiler, birçok şey alışkanlık haline geliyor ve kazandıkça da tabii ki özgüveniniz yükseliyor. Onun için de ben korkum da yoktu, güvenim de tam olduğu için o maçlara da çıkmakta da hiç çekinmedim.
Hocam zaten siz son iki maçta Moldova'nın başındaydınız. Ama siz gelene kadar da Moldova'nın gruptaki performansı pek de iç açıcı değildi açıkçası. Yani gol dahi atamayan bir takım hüviyetindeydi. Siz geldikten sonra daha dirençli bir Moldova gördük ve iki maçta da en azından birer tane gol atmayı başardınız.
Kesinlikle yani çok kötü bir durumdadılar. Yani olay perde arkası da var. Birçok oyuncu milli takıma gelmeyi reddetmişti ben gelmeden önce. Onlar da benim gelmemle beraber de geri döndüler milli takımı. Onun dışında da unutmayalım. Ondan önceki maçlarda da dünya sıralamasında kötü yerde olan takımlara karşı fark yiyordu bu takım. Ben geldiğimden beri de oynadığımız bütün maçlar, hazırlık maçları dahil olmak üzere dünya sıralamasında hep ilk 20'de olan takımlarla.
Hı hı.
Yani gerçekten üst seviyede olan takımlarla. Hepsine karşı da sonuç elde edebilirdik aslında. Şanssızlık çok yüksekti veya Fransa maçında açıkçası hakem bizi katletti. Onun için de yani takımın iyi yolda olduğunu, takımın bir şeyler değiştirebileceğini insanlara gösterdiğimiz için şu anda milli takımla ilgili de herkesin düşüncesi değişti. Oyuncuların da özgüveni yükseldi. Ve bu takım da uzun vadede de iyi iş yapacağını düşünüyorum.
Evet. Hocam peki Türkiye'ye karşı oynayamadınız ama oynamak ister miydiniz Türkiye'ye karşı?
Açıkçası evet, Şenol abiyle zaten bunu konuştuk. Avrupa Şampiyonası'nın öncesinde mümkün değildi. Çünkü program belliydi Türkiye'nin.
Hı?
Aslında bu virüs olayı olmasaydı son Amsterdam'da kura çekiminde beraberdik. O zaman da Nihat Başkan'la Servet Başkan da oradaydılar. Yani biz Moldova Federasyonu, Türk Federasyonu'na mutlaka daha yakın olmaya çalışacağız. Birçok projeler ortaya çıkaracağız. Bu tek A milli takımla ilgili değil, genç milli takımlarla ilgili de. Şenol abi de o konuda da destek verecek. Mutlaka da böyle bir maç ortaya çıkacak. Çok ilgi çekici olacağına inanıyorum.
Hocam şimdi Türkiye'de Epureanu biliyorsunuz Moldova milli takımında oynuyor. Ve yıllardır da çok kaliteli bir futbol oynuyor Epureanu. Böyle yetenekler var mı daha fazla Moldova'da? Türkiye'ye gelebilirler mi?
Tabii ki.
Muhtemelen bunu da siz başaracaksınız aslında. Yani onları ön plana çıkartacak olan da sizsiniz.
Yani tabii ki var. Yani çocuklara güvenmek lazım. Yani örnek vereyim. Fransa'ya karşı oynadığımızda 4 tane oyuncu ilk defa A milli takımda oynadı. Yani 20 yaşındaki bir stoperi oynattım. Yani güveneceksin çocuklara. O güveni verdikten sonra onlar karşılığını veriyorlar. Burada yetenekli çocuklar var. Ama buradaki ana sıkıntılardan bir tanesi hiç kimse bunlara güven vermedi ve herkes bunlara saldırdı kötü sonuçlardan dolayı. Ama hiç kimse burada neden bu sonuçlar ortaya çıktı diye sorgulamadı. Onun için de burada özellikle defansif anlamda Türkiye'de oynayabilecek birçok oyuncu var Türkiye Ligi'nde. Sasha Epureanu'ya gelince Sasha da bizim için aslında önemli bir parça ama biliyorsun çok ağır bir sakatlık geçirdi. Burada da Okan Hoca ve Göksel Başkan'la da görüştük.
Evet.
Çünkü Sasha'nın durumu daha da %100 değil. Her maça çıkamıyor dizindeki sıkıntılardan dolayı. Ama Sasha ayarında birçok oyuncumuz var. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani çok büyük o olmadığı için çok büyük bir sıkıntı yaşadığım diyemiyorum şu an. Yani Türkiye'de maalesef onu da söyleyeyim. Yani o scouting anlamda kulüpler nasıl bir çalışma yaptığını ben tam çözemedim daha.
Hı.
Çok yetenekli oyuncular burada da var. Düşük fiyatlara var. Bilmiyorum, cazip gelmiyor mu onlara, nedeni bilmiyorum. Çünkü sonuçta örnek vereyim, Artur Ioniță İtalya'da oynuyor. Portekiz'de oynayan oyuncu var. Her yerde oynayan oyuncularımız var. Özellikle Rusya'da. Onlar da rahatlıkla Türkiye Süper Ligi'nde oynayabileceğini düşünüyorum.
Hocam hazır buradan girmişken maliyetlerden bahsettiniz. Onu da sorayım size. Biliyorsunuz bu salgın hepimizi çok fazla etkiledi ve futbolda direkt olarak etkileyecektir ve maliyetlerin de düşeceği söyleniyor. Mutlaka da düşecektir. Burada düşük bütçeli takımlar kendini gösteremeyen oyunculara daha fazla iş düşüyor gibi. Onlara daha fazla dikkat kesilebiliriz gibi geliyor açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de ona katılıyorum. İlk önce futbol çok ciddi bir darbe görecek bu virüs olayından. Çünkü zaten birçok ülkede ekonomi anlamda sıkıntı varken futbol içinde de bu sıkıntılar üst düzeye gelecek.
Hı hı.
Çünkü bu ondan önce İngiltere'de veya İspanya, İtalya'da bazı anormal rakamlar ortaya çıkmıştı bazı oyuncularla ilgili. Bunlar hepsi kapanacak. Böyle dönemler daha olmayacak. Şimdi orta seviyeli ülkelerde ekonomik olarak da örnek vereyim size. Onlar çok daha büyük sıkıntılar yaşayacak. Örnek vereyim bir Avusturya, İsviçre. Çünkü sponsorlar olmayacaklar. Çünkü şirketler hepsi sıkıntılar yaşayacak ekonomik durumdan. Sponsor olmayacaklar diye. Bu hep devamlı bütün dünyadaki futbola darbe vuracak ekonomik anlamda.
Hı hı.
Şimdi bunun da sizin biraz önce belirttiğiniz gibi de olumlu tarafları da olacak. Onu da örnek olarak da Yunanistan'ı söyleyelim. Yunanistan futbolu iflas etti sanırım 4-5 sene önce. Ne oldu? Ondan sonra yabancı oyuncu sayısı düştü. Çünkü veya düşük maliyetli oyuncular getirip bunları büyütüp satmaya kalktılar veya genç oyunculara güvenerek yola çıktılar. Bundan dolayı da Yunan futboluna birçok yeni yetenekli oyuncu kazanıldı. Yani şimdi şu an Süper Lig'de bilmiyorum, 7-8 tane Yunan oyuncu vardır şu an.
Evet.
Alanya'da 3 tane mi var falan. Onun içinde bunlar neden olumlu dönmesin? Yani benim düşüncem hep kendi oyuncuların yetenekleri var ise, yetenek önemlidir. Var ise onlara güvenerek yola çıkmak her zaman kazançlı çıkar insan.
Hocam Türkiye'den bahsedelim biraz. Türkiye'den hiç teklif aldınız mı? Son dönemlerde özellikle Moldova'ya gittikten sonra da adınız çok fazla anılır oldu aslında. Daha fazla tanınan bir isim oldunuz. Teklifler geldi mi son dönemde?
Geldi. Geldi. Onun önceden de vardı ama biraz önce size belirttiğim gibi benim hedefim her zaman yani yapılmayan bir şeydir. Onun için de benim asıl hedefim şimdi o virüs beni de vurdu bu anlamda.
Hı hı.
Benim kariyer planlamamı vurdu. Çünkü Batı Avrupa'dan iki takımla görüşüyordum bu yaz için. Onlar da sıkıntıya girdi. Çünkü şu an hiç kimse planlama veya yani futbolu düşünen kalmadı şu aşamada.
Evet.
Türkiye'den de teklifler geldi. Bu teklifler daha fazla gelecek sezonla ilgiliydi. Onlar da resmiydi. Şey diyeyim yani şu anda o kadar Türk hocaların arasında en fazla yurt dışına ismi geçen isimlerden benim ve teklif alan benim.
Evet.
Ondan dolayı da Türkiye'de kendi memleketimde insanların bana teklif getirmesinden daha doğal bir şey olamaz zaten. Ha, onu da ilave konuyu ona getirmek için.
Hocam hı,
Yani benim ana hedefim şu anda da hiç değişmedi. Yani ben yine de Avrupa'da veya dünyada yoluma devam etmek istiyorum. Çünkü hayallerim bir tanesi de mutlaka Dünya Kupası'nda bir milli takım başında bulunmak.
çok güzel. Hocam peki zamanında Galatasaray'dan teklif aldığınıza dair bir haber çıkmıştı. Bu haber gerçek miydi?
Abi aradılar, aradılar ama ben de o zaman çünkü medya değişik bir şekilde yansıdı. Ben hiçbir zaman olumlu bir cevap vermedim. Ama bu kulüple ilgili bir şey değildi. Bu benim kendi tercihimdi. Ben çünkü yardımcı hoca olarak daha devam etmek istemedim. Yani teknik direktör olarak.
Hı,
Onun için de böyle bir şey hiçbir zaman da benim adıma gündemde değildi. Yani bu tek Galatasaray'la ilgili değil.
anladım.
Dünyada hiçbir takım, hangi takım olursa olsun yardımcı antrenörlüğü istemiyorum bu saatten sonra.
Tamamdır hocam. Bir de hocam Türkiye'deki teknik adamların yaşadığı zorlukları siz dışarıdan daha iyi görüyorsunuz aslında. Bu sezon mesela 13 takım teknik direktör değiştirdi. 18 tane takımımız var. Nereden baksanız lige başlayan teknik adamların %70'i sezonu tamamlayamadan gidiyor.
Evet.
Yıllardır da dışarıdasınız. Farklı kültürler de görüyorsunuz. Türkiye'deki temel problem sizce nedir?
Temel problem yani aslında nasıl oyuncu seçiminde sıkıntılar var ise hocalarda da aynısı. Şimdi ben size basit bir örnek vereyim. Bunu sanırım 7-8 sene önce yaşadım. Mısır'dan bir kulüp aramıştı. Konuşurken de başkan bana böyle dedi. Sizin çalıştırdığınız son takım maçlarını seyrettik. Size nasıl bir futbol oynattığınızı anlamak için. Yani bu aslında benim demek istediğimi net ortaya çıkarıyor. Yani insanlar hoca nasıl bir düşünceye sahip, nasıl bir filozofiye sahip, bize uygun mu, değil mi? Bunları hepsini ilk önce bir araştıracaksın. Yani o önemli olan nokta o. Yani orada X isim veya bu isim daha iyidir falan böyle seçim yapılırsa zaten bir yere varamazsınız. Ve sıkıntılardan bir tanesini daha size anlatayım. Yurt dışında bir takımla görüştüğüm zaman para konusu en son konudur. En son.
Evet.
İlk önce yani düşüncem, ne lazım? Teknik heyet, yani anlayışım, filozofim, bunlar konuşulur sonra paraya gelir. Türkiye'de beni aradıkları zaman genelde ilk konuşulan miktar, para miktarı. Uyar mı bize diye. Yani ben de onlara diyorum ki ya para güzel olabilir mutlaka. Ama ben sizde mutlu olmayacaksam, siz benimle mutlu olmayacaksanız ne anlamı var ki? Yani o anlamda da kulüpler biraz daha profesyonelce davranırsa, bu benim düşüncem, daha iyi bir araştırma yapsalar, kim onlara uygun, isimler üzerine gidilmeden kim onlara uygun, ona göre de adım atılır.
Evet.
Bir örnek daha vereyim size. Almanya'da örnek vereyim, siz bir hoca olarak Süper Lig'de, Bundesliga'da 3. lige gidebilirsiniz.
Hı hı.
Hiç kimse hiçbir şey demez. Aynı anda 3. ligde başarılı bir hocayı birden de Almanya'da en üst takımlardan bir tanesine transfer olabilir. Bizde böyle bir şey mümkün mü?
Mümkün değil.
Mümkün değil. O şey anlatmaya çalıştığım konu zaten o. Yani bu adam beni başarıya götürebilir mi? Vizyonuyla, düşünceleriyle bana uygun mu? Bunları araştırma süreci biraz önce söylediğiniz o rakamlar sezonda 2-3 tane hoca değiştirme rakamları da değişecek.
Yani hocam aslında şunu söylemeye çalışıyorsunuz. Türkiye'de teknik adamların önüne bir hedef koyulamıyor maalesef. Yani teknik direktörler hayal kuramıyor. Birkaç sene sonrası için veya 3. ligdeyim birkaç sene sonra Süper Lig'e çıkarım, başarılı olurum diye.
Tek hocalarla ilgili değil. Ben kulüplerden bahsediyorum. Bakın şimdi.
Evet.
Şimdi bu kaliteden bahsediyorum. Şimdi bir hoca inanılmaz iyi iş yapabilir 3. ligde. Bu hoca orada iyi iş yapıyorsa, onun filozofisi, onun vizyonu size uygunsa alın abim o adamı 3.
Hı hı.
ligden koyun Süper Lig takımına. Koyun.
Çünkü bu adamda bu kalite var.
Hı hı.
Bunu demeye çalışıyorum. Yok bu adam 50 tane takım çalıştırdı, bunu yine getireyim. Böyle olmuyor bu işler. O zaman da yarın başarısız olduğunuz zaman da aynaya bakacaksınız. Demek istediğim bu. Yani hocalar arasındaki rekabet olacak ki genelinde, her yerinde ki futbolculara da yansısın. Yani başka bir örnek vereyim size. Yani gidin İspanya Ligi'ne. 20 sene öncesine gidin.
Hı hı.
20 sene öncesine gidin. O zamanki hocalar isimlerine bakın Süper Lig'ine ve La Liga'da. Şu anki isimlere bakın. En azından %95'i değişmiştir.
Evet.
Bize bakın. Bakın
Aynı olan hocalar çok var.
herkes üzerine yine alacak ama yani bizde neden bizde başka? Bütün dünyada böyle de bizde başka. Bunu sormak lazım.
Evet, haklısınız hocam.
Biz gerçekten başarıdan ve rekabetten, sportif başarı her zaman rekabettir ilk önce. Bahsediyorsak bunun da cevabını birisi vermesi lazım.
Doğru, haklısınız hocam. Peki hocam, size son soru olarak da şunu sorayım. Bundan sonraki gelecekteki hayalleriniz, hedefleriniz nelerdir?
Benim hayallerim dediğim gibi ben bu yola çıkarken benim derdim hiçbir zaman meşhur olmak veya para kazanmak değildi. Yani sportif başarılardı. Onun için daha yolun yarısını da geçmediğimi düşünüyorum. Benim hedeflerim arasında mutlaka Avrupa'da önemli başarılardır. Avrupa'nın iyi takımlarının birisini çalıştırmak. Ve bir tanesi en önemli hedefim de mutlaka Dünya Kupası'na bir milli takım başında bulunmak. En sonunda Türkiye'nin başında Dünya Kupası'na gidersem tabii ki en mutlu insan ben olurum. Ama mutlaka da Dünya Kupası'na gitmek isterim.
Teşekkür ederim hocam bize zaman ayırdığınız için. Umarız başarılarınız devam eder. Sizi daha iyi yerlerde görürüz.
İnşallah hayırlısı. Siz de kendinize iyi bakın. Türkiye'de herkese selamlar. Herkes kendine iyi baksın.